Akdeniz'de bu hafta. Başkan Gültak tüm Mersinlileri Karaduvar Balık Festivali'ne davet etti. Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak bu yıl dördüncüsü düzenlenecek geleneksel Karaduvar Balık Festivali'ne Mersinlileri davet etti. Kentte 2019 yılından bugüne her yıl 100 bini aşkın insanı ağırlayan Balık Festivali bu yıl Akdeniz Belediyesi'nin Karaduvar sahiline kazandırdığı 23 dönüm büyüklükteki Sardalya Park yanında yapılacak. Balık ekmek ikramı, konserler, renkli etkinlikler, çocuk eğlence alanlarıyla dolu dolu geçecek festival 21-22 Ekim tarihleri arasında organize edilecek. Başkan Gültak terör saldırısını kınadı. Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak, Ankara'da İçişleri Bakanlığı Emniyet Genel Müdürlüğü'ne yönelik terör saldırısını kınadı. Devlet ve millet olarak uzun yıllardır verdiğimiz mücadele sayesinde tesis edilen huzur ve güven ortamının bozulmasına yönelik hiçbir girişim başarılı olamayacaktır dedi. Başkan Gültak asfalt serim çalışmalarını yerinde inceledi. Karaca İlyas Mahallesi'nin bahçe yollarında gerçekleşen soğuk asfalt serim çalışmasını yerinde inceleyen Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak, artık üreticilerimiz bahçelerine hiçbir sıkıntı yaşamadan ulaşabiliyor. Akdeniz'de bahçe yolu soğuk asfaltı olmayan mahallemiz kalmayacak dedi. Akdeniz Belediyesi üniversite kazanan gençlerin yanında. Akdeniz Belediye Meclisi'nin Ekim ayı ilk birleşiminde üniversitelerin 2 yıllık bölümlerini kazanan Akdenizli öğrencilere 3000, 4 yıl ve üstü bölüm kazanan öğrencilere de 5000 TL nakdi destek sağlanması oy birliğiyle kabul edildi. Öte yandan mahalle muhtarlarına sağlanan ödenek de 900 TL'den 1300 TL'ye yükseltilecek. Amatör spora can suyu. Akdeniz Belediyesi'nin düzenlediği törenle ilçe genelinde 75 amatör spor kulübünden futbol branşında faaliyet gösterenlere 10.000 TL, diğer branşlarda faaliyet gösterenlere de 6.000 TL olmak üzere toplam 550.000 TL can suyu sağlandı. Mahalle muhtarlarına 19 Ekim sürprizi. Başkan Gültak 19 Ekim Muhtarlar Günü dolayısıyla mahalle muhtarlarına erken sürpriz yaptı. Gaziantep gezisinin ardından Akdeniz'in muhtarları Kız Kalesi'nde seminere katıldı. Buluşmada muhtarlar çeşitli konularda eğitim alırken iş yoğunluğundan uzaklaşıp aileleriyle birlikte dinlenme ve eğlenme fırsatı da yakaladı. Akdenizli çocuklara ücretsiz tenis kursu. Akdeniz Belediyesi yıl boyunca açtığı çeşitli spor kursları sayesinde uzman eğitmenler gözetiminde farklı yaş aralığındaki yüzlerce çocuğa kort tenisi eğitimi vererek geleceğin raketlerini yetiştiriyor. Akdeniz'de yoğun talep gören ücretsiz tenis kursu 6-18 yaş aralığındaki 130 çocuğun katılımıyla devam ediyor.
Başkan Gültak, Adanalıoğlu Mahallesi'ni ziyaret etti. Halk buluşmalarına hız veren Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak'ın bu seferki durağı Adanalıoğlu Mahallesi oldu. Bölgede faaliyet gösteren esnafı ziyaret eden ve karşılaştığı vatandaşlarla sohbet eden Başkan Gültak'ın ziyareti kısa süre sonra açık hava mahalle toplantısına dönüştü. Sağlıklı bir kent, temiz bir doğa için Akdeniz'de 7/24 hizmet. AkdenizBelediyesi vatandaşların temiz ve sağlıklı bir kent ve çevre hakkını korumak için 65 mahalleye haftanın 7 günü ve 24 saat hizmet sunuyor. Ekipler 283 personel ve 34 çöp toplama aracıyla 2800 sokağın yanı sıra toptancı hali, bulvarlar, cadde ve meydanlar, kamu kurum ve kuruluşlarıyla 132 okula hizmet sunarak her gün ortalama 350 ton evsel atık ve çöpü depolama alanına taşıyor. Akdeniz'de yeni yollar açılıyor, kaldırımlar yenileniyor. AkdenizBelediyesi uzak yakın demeden doğudan batıya, kuzeyden güneye, ilçeye bağlı her mahallede ihtiyaca göre yeni imarlı yol açma, kaldırım ve kilit taşı yenileme çalışmalarına ara vermeden devam ediyor.
Akdeniz'de bu hafta.